Hepiniz Şinasi Develi Mersin Kent Ödülü programına hoş geldiniz.
Gençler yolunuz açık olsun. Hepinize başarılar diliyorum.
Maliyede memurdu. Sonra yirmi beş yılı doldurmadı, gözlerinde katar bin dokuz yüz yirmi sekizde yeni harfler çıktığı zaman bütün şehirlere memurları altı ay içerisinde bütün defterlerin Türk, yeni Türkçe'ye, Latin harflerinin çevrilmesi gibi bir zorunluluk getirdi. Ve babam benim sabaha kadar çalışırdı.
Kentimiz adına çok değerli bir toplantı olduğunu düşünüyorum. İşte kentin değerlerini, o kent belleğini, tarihi, kültürel birikimini tekrarlamak, bunları gelecek jenerasyonlara aktarmak, bunların değerlendirmesini, çalışmasını yapmak. Az önce kızımızı izlerken de e, duygulandık, hepimiz duygulandık. Bir değerimizdi. Elin bir kaza sonucu kaybettik. Sevgiyle anıyoruz onu. E, nurlar içerisinde uyusun. Bir meleğimizi kaybetmiştik. E, sanatçılar özel insanlar. Öncelikle Lila Hanım'ı kutluyorum. Biz burada marifet iltifata tabidir bir e, değerli gördüğümüz Şinasi Develi Mersin Kent Ödülünü vereceğiz ama bana göre en büyük ödülü az önce sizin öğrencileriniz verdi. Her insan görevinde, yaptığı işte başarılı olabilir.
Ancak herkesin bu başarı içerisinde insani olarak da sevgisini, saygısını kazanmak kolay değil. Bunu başarmışsınız. Lila Hanım bir kez daha onun için kutluyorum. Herkes belediye başkanı olabilir. Herkes milletvekili olabilir. Hatta günümüzde herkes cumhurbaşkanı da olabilir ama sanatçı olmak kolay bir haslet değil. O başka bir şey. O bir ülkede demokrasinin gelişmesi ya da bir ülkenin insanca bir ortamda bir toplumun yaşanmasının sağlanması, bir hukuk devleti olması, o ülkede ifade özgürlüğünün olması, haksızlıklara karşı gelebilme, bu gücü kendinizde hissedebilme, bunların topluma öncülüğünü yapan, aslında liderliğini yapan sanatçılardır, yazarlardır, çizerlerdir. Bir kez daha demokrasi adına, insan hakları adına, ifade özgürlüğü adına sanatçılara saygımı sunmak istiyorum. Rahmetli Şinasi Develi'yi can kulağıyla dinledik hepimiz. İki önemli konunun altını çizdim. Yarım Tarsuslu, yarım Mersinli dedi. Oysa Tarsus Mersin bir. Hatta Tarsus Mersin'in bir ilçesi. Ben de Tarsusluyum. Dedi ki bu şehirde yanlış giden bir şey var ya da eksik kalan bir şey var. Kentin değerlerini bir araya getirmek lazım. Bu değerler o birikimlerini ortaya koyarak Mersin'e değer katsınlar. O değer birlikteliği olsun. Birçoğunuz da zaten destek veriyorsunuz, emek veriyorsunuz. Mersin'e değer katanlar M D K oluşumunu oluşturduk. Hepiniz katkı sunuyorsunuz. Ama Tarsuslar dedi ki, Tarsus'u ayrı görün. Tarsus kadim bir yerleşim yeri, çok kadim bir kültür, on bin yıla yakın tarihi bir geçmiş, bir birikim var. Buraya ayrı bir oluşum yapalım. Peki, haklılar. Onlara da T A D K'yı oluşturduk. Mersin genç bir kent. Mersin'in bugün bu noktaya gelmesi aslında burada olan herkesin, burada olan herkesin tarihçesine, köklerine bakın. Burada Türkiye oturuyor. Her birimizin kökü, etnik yapısı, inanç grubu, e, sosyokültürel durumu birbirinden çok farklı. Mersin Anadolu gibi.
iki yüz yıllık bir geçmişiniz olacak. Bakın ilçenizin sekiz on bin yıllık geçmişi var. Bugün bir metropol, büyük şehir olarak Türkiye'nin on birinci nüfusuna sahip, büyük nüfusuna sahip, ekonomik hacim olarak Türkiye'nin beşinci, altıncı sırada vergisini ödeyen bir ekonomik hacme sahip, stratejik olarak tartışmasız Türkiye'nin en önemli, hele hele, hele şu gün bu dünya siyasi konjonktüründe, Orta Doğu siyasi konjonktüründe en stratejik yer. Onun üzerinde yok. Böyle bir kentin bu kadar kısa bir sürede gelişmesi, serpilmesi, Türkiye'de bilinir olması işte bu küçük Anadolu hüviyetine bağlı. Mutlaka bu değerler var, bu özellikler var, kendi dinamikleri var ama buradaki insan kaynağı, buradaki nüfus, buradaki heterojen popülasyon, toplum, bunun değerini bilmek lazım. Farklılıklar zenginliğimizdir. Gerçekten de öyle. O farklılıklar zenginliğimizdir. Emin olun kentin belediye başkanı olarak böyle göğsümü gere gere başım dik Mersin'in önemini anlatırken Mersin'in daha çok tanınması, önemli görülmesi gerektiğini söylerken diyorum ki bakın Türkiye'de huzuru tahkim edeceksek, Türkiye'ye şamil bir barış huzur getireceksek bunun başlatmanın yeri Mersin'dir. Mersin o derece kozmopolit bir yerdir. Bunun değerini bilelim. Mersin'i daha çok konuşmalıyız. Bu toplantının, bu ödülün temel nedeni bu. Mersin'in değerlerini açığa çıkartmalıyız. Bu potansiyeli sadece kendimizin önüne değil, Türkiye'nin de değil, dünyanın önüne koymalıyız. Biz, biz böyle bir kentin hemşerisiyiz. Böyle bir kentte yaşayan insanlarız. Bugüne kadar olduğu gibi eksiklerimizi de görerek, daha fazla üstüne koyarak bundan sonra da bu konuya daha fazla emni, ehemmiyet vermemizi istiyorum. Hep beraber. Bir kent belleği ofisi oluşturduk. Elinde kamerası, videosu, ses kayıt cihazı, arkadaşlarımız tüm Mersin'i geziyorlar. Yaş olarak yaş almış, belleğinde anıları olan, az önce Sayın Develi'nin anlattığı gibi bizim ilk kez duyduğumuz, aa hiç duymadık, bir yerde okumadık dediğimiz konuları bunlar yazılı kayıt altına alıyor. Hem videoyu alıyor hem yazılı kayıt altına alıyor. Bunlar çok önemli gelişmeler kent adına. M D K'ya daha çok destek verelim. Çok önemsiyorum. Benim işimi çok rahatlatıyor. Kentimize değer katıyor. Her yaptığımız etkinlik, bir festival düşünün, M D K'nın imzası var. Bakın kent müzesi yapıyoruz. Çok yeni bir örnek, çok özel bir örnek.
Bakın size herhangi bir ekonomik yükümlülüğü de yok, danışmanlık yapıyor bu insanlar. Biz bu müzeyi nasıl dayayıp döşeyeceğimiz diye onlara sorun, onlarla toplanın, onlardan bilgi alın diye arkadaşlarımı M D K'ya yönlendiriyorum. Bir belediye başkanı olarak hem demokrasinin tahkim olmasına katkı sunuyor bu yaklaşımımız, hem de aldığımız kararların isabetli olmasına neden oluyor. Daha doğru kararlar alıyoruz. Edebiyat Festivali M D K'nın ürünüdür. Birçok verdiğimiz ödüller, roman ödülü, fotoğraf ödülü ya da Tarsus'ta bugün bu yıl dördüncüsünü yaptık, muhteşem oldu. Tarsus Festivali. T D K'nın çalışmaları sonucu ortaya çıktı. Bunun gibi çoğal-, çoğaltabiliriz. Daha çok çalışacağız Mersin için. Mersin'i daha değerli hale getireceğiz. Bunun için en büyük güç birlikteliğimiz, beraber olmak. Birbirimizin fikirlerini dinlemek ve saygı duymak her şeyden öte. Bizim açısında sizleri daha çok dinlememiz, sizlerin gösterdiği doğrultuda da kararlar almamızın kentimiz adına daha hayırlı olacağını düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Dil öğretmenimize tekrar başarılar diliyorum.
Bugün burada bu değerli ödüle layık görülmek benim için büyük bir onur. Mersin hayatımda sadece bir şehir değil, sanatla, gençlerle ve umutla bağ kurduğum çok özel bir yerdir. Bu şehre yaklaşık otuz yıl önce geldim ve bir eğitimci olarak öğrencilerime yalnızca müzik notaları değil, müziğin kalpten kalbe geçen duygusunu da aktarmayı her zaman amaçladım. Çünkü müzik ve sanat insanı insan yapan en güçlü dillerdendir. Bu anlamlı günde e, geçen yıl Mersin'de kaybettiğimiz sevgili öğrencim Can'ın Laçınapürlü sevgiyle özenle anmak istiyorum. Sesi artık aramızda olmasa da içimizde bıraktığı iz her zaman yaşayacak. Seni gerçekten çok seviyorum onu. Bu ödülü müziğe ve sanata tutkuyla bağlı olan tüm gençlerle sanatı bu kentin ruhuna dönüştüren, ruhuna işleyen Mersin sanatseverlerine ithaf ediyorum.